Sevgili Kova burçları, özellikle de yükselen ve güneş burcu Kova olan kıymetli takipçilerim, hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için Haziran ayının etkilerini yorumluyor olacağız. Haziran ayında burcunuzun alacağı etkilere ve yaşanabilecek gelişmelere bakacak olursak, üç Haziran'da e, Merkür Retrosu yani geri hareketi bitecek ve ileri hareketine başlayacak. Mayıs ayı videolarında Merkür Retrosu'ndan detaylı olarak bahsetmiştik. Siz sevgili Kova burçları için İkizler Burcu'ndan Boğa Burcu'na gerilediği için hem beşinci evinizi hem dördüncü evinizi etkilemiş olabilir bu dönemde. E, Mayıs ayı boyunca aşkta, sevgide, flörtte, belki eşinizle, sevgilinizle, nişanlınızla e, belki anlamsız gerginlikler yaşadınız. Birbirinizi anlayamadınız, mesafeler girdi aranıza, sorunlar, ayrılıklar, küslükler veya çocukla ilgili varsa çocuğunuz ile ilgili konularda aksaklıklar yaşamış olabilirsiniz. Ev içi uyumda, ev alım satım emlak tapu konularında, ebeveynlerle ilgili konularda bu pürüzleri yaşamış olabilirsiniz Merkür Retrosu etkileriyle. İşte şimdi üç Haziran'dan itibaren retrosu bitecek ve ileri harekete başlayacak. Bu konularda yaşadığınız sorunlara artık olumlu gelişmeler yaşayarak bir derin nefes alacaksınız. beş Haziran'a geldiğimizde ise Satürn bu sefer de retrosuna başlamış olacak ve yirmi üç Ekim'e kadar retro yapacak, geri hareketinde olacak. Satürn sorumluluk, yapılanma, kararlılık, azim, sebat etmeyi ifade eder. Maceralara atılmaktan çok hoşlanmayan bir gezegen etkileri vardır. E, ayaklarımızın üstünde sağlam durabilmeyi ifade eder. İşte siz sevgili kovalar birinci evinizde olduğu için Satürn kendinize ait kararlarda, fikirlerde, e, düşüncelerinizde, yaşama bakışınızda, hayat e, planlarınızda, sevgide, aşkta, iş hayatınızda, sağlığınız ile ilgili konularda, yani birinci eviniz olduğu için sizi ilgilendiren tüm alanlarda artık sorumluluklarını bir eline al, bir geçmişe git, nereleri yarım bıraktın, tüh keşke şuraları tamamlasaydım, böyle olmazdı dediğin ne varsa karşınıza çıkaracak tek tek. İşte buraları tedavisi, buraların şifalanması, buraların e, düzeltilmesi adına bir şans getirecek, bir fırsat, imkan getirecek aslında. E, retrolar geriye dönük, geçmişte keşke yapsaydım dediğimiz, bir imkan çıksa da düzeltebilsem dediğimiz konulara ait sistemin bizlere sağladığı fırsatlardır. on dört Haziran'a geldiğimizde ise Yay burcunun yirmi üç derecesinde saat on dört elli birde bir dolunay yaşanacak. Siz sevgili kovalar için daha çok arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplar, sosyal çevreniz, daha doğrusu sosyalleşme, arkadaş çevrenizin genişlemesiyle ilgili konular, aşk, meşk, sevgi, flört durumları, eşinizle olan, sevgilinizle olan duygusal ilişkileriniz varsa çocuklarla ilgili konular, hobileriniz, keyif alanlarınız, E, yapmaktan hoşlandığınız konularla ilgili tamam, bir dur bakalım. Buralarda artık keskin bir karar vermeliyim. Hayatıma ne yarayacak, ne yaramayacak. Bana ne huzur verecek, ne vermeyecek. Bunlarla ilgili büyük dönüşümler yaşanacak, kararlar alınacak ama bunlar keskin kararlar olacak. Hayat planları oluşturulacak. yirmi üç derece yayda Lesat sabit yıldızı var. Asitler, sıvılarla ilgili tehlikeli gelebilecek durumları ifade eder. Bu tarihlerde on dört Haziran civarı bunlara karşı biraz daha dikkatli olmalıyız. yirmi üç derece ikizlerde ise Alnilom sabit yıldızı var. Yine dolunaya etki edebilir. Onur, şeref, başarı, yükselme gibi güzel etkileri vardır. Siz sevgili e, kova burçlarının arkadaşlık, dostluklar arasında yücelmenizi sağlayabilir. Aşkta güzel etkiler gelmesini sağlayacak e, başarılar yakalayabilirsiniz. Çocuğunuzla ilgili başarı haberleri gelebilir bu dönemde. Yani mutlu edecek, sizi huzurlu edecek güzel haberler alabilirsiniz. Ama e, bu kararları sizler vereceksiniz. Net bazı bitirilmesi gereken durumlar varsa hayatınızda pürüzlü olan onları bitirme, tamamlanma, e, belki sonlandırma kararları alınacak. Dolunaylar bir nevi bitişlerdir. Her bitişte yeni bir kapının açılması demektir. İşte sizler hayatlarınıza bitirilmesi gereken sosyal bir grup, arkadaşlık, dostluk varsa bunu bitireceksiniz. Hayat planlarınızda yanlış yaptığınız planlar, e, düşünceler varsa bunları belki sıfırlayacaksınız veya aşkta, sevgide veya çocukla ilgili alınmış yanlış kararlar varsa bu dönemde belki de bunlara artık tamam diyebilirsiniz. yirmi bir Haziran'da Güneş Yengeç Burcu'na yerleşmiş olacak. Siz sevgili kovalar günlük düzeninizi, rutininizi, iş hayatınızı, sağlığınızı ilgilendiren alanlara Güneş gelmiş olacak. Sağlığınızla ilgili yaşadığınız sorunlarda artık güzel etkiler alacaksınız. Ee, belki rahatsızlıklarınız var. Bunlarla ilgili artık olumlu tedavi yöntemleri veya şifalanma durumları yakalayabilirsiniz. İş hayatınız ile ilgili gitmeyen, sorunlu giden veya hiç iş hayatım yok, ben işte çalışmıyorum, başvurularımı yaptım ama cevap gelmedi diyorsanız işte Güneş'in bu eve gelişiyle olumlu güzel cevaplar alabilirsiniz. O yüzden bu dönemde iş başvurularınızı lütfen arttırın. Veya olumlu beklediğiniz yerden bir cevap varsa olumlu cevap gelebilir bu dönemde. Veya terfiler, iş arkadaşlıkları ile ilgili güzel e, iletişimler, iş ortamı ile ilgili güzellikler, güzelleşmeler gelebilir. Yeni bir dükkana geçme, daha ferah çalışacağınız bir ortama geçme gibi etkiler olabilir. Günlük düzenim alt üst, ben hiçbir düzen kuramadım diyorsanız işte Güneş'in bu eve gelişiyle de bir düzen oturtabilirsiniz. Hayatınızı bir düzene sokabilirsiniz bu dönemde. Belki bir evcil hayvan alabilirsiniz. Evcil hayvanınız ile ilgili sağlıksal sorun varsa bu belki şifayla sonuçlanacak güzel etkiler de getirebilir. yirmi bir Haziran'da ayrıca Venüs de İkizler Burcu'na yerleşecek.
Yani Venüs aşk, e, güzellikler, estetik, sanatsal etkiler getiren, kazanç getiren e, gezegen sizin aşk evinize ve çocuklarla ilgili alanlarınıza yerleşmiş olacak. E, aşkta sorun yaşıyorsanız, eşinizle, nişanlınızla, sevgilinizle, duygusal ilişkide olduğunuz kişilerle sorunlar yaşıyorsanız artık güzel etkiler gelecektir. Diyaloglarınız daha güzel, birbirinizi anladığınız keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Çocuklarla ilgili yaşadığınız sorunlarla artık son vereceksiniz bu sorunlara ve onların sorunlarını çözeceksiniz. Okul sorunu mu var? Kendisiyle ilgili iletişimsel sorun mu var? Veya sağlık sorunu mu var? İşte bunlarla ilgili güzel etkiler yaşamaya başlayacaksınız. Diğer yandan hobilerimizdir, keyif aldığımız uğraşlarımızdır, kazançlarımız, yatırımlarımız, parasal gelirler, sanatsal etkilerdir. Bol bol tiyatroya, sinemaya, konserlere gittiğimiz dönemler olabilir sizin için veya hobilerinize daha çok yöneldiğiniz, keyif aldığınız uğraşlara daha çok yöneldiğiniz zaman dilimleri başlıyor sizler için. yirmi sekiz Haziran'a geldiğimizde ise bu sefer de Neptün gerilemeye başlayacak. Neptün'ün retrosu dört Aralık'a kadar devam edecek Balık burcunda. Siz sevgili kovalar için parasal alanlarınızı etkileyecek. Yani kazançlarınızı, maaşınızı, gelirlerinizi, belki satış yapıyorsunuz, satış pazarlamalardan elinize geçecek paralar. Belki bir yere borç verdiniz, unuttunuz, işte bu para elinize geçecek. Belki de hobilerinizi kazanca döndüreceksiniz. Yani bir para arayışı, bir kazanç arayışı yoğunlaşacak sizin için. Neptün gerilediğinde, Neptün bizim hayallerimiz, e, inandıklarımız, yanıldıklarımız, aldandıklarımız, kandırıldıklarımız, gözümüzün karardığı, gözümüzün net göremediği durumları ifade eder. İşte geçmişe gideceğiz. Nerelerde yanıldık? Nerelerde kandırıldık, aldandık? Buraların çözümü, şifası için Neptün bizleri geçmişe götürecek. Önümüze bu konuları belki tekrar tekrar çıkaracak ama buraları şifalandırmak için retrosuna başlayacak. yirmi dokuz Haziran'a geldiğimizde ise Yengeç Burcu'nun yedi derecesinde saat sıfır beş elli ikide bir yeni ay yaşanacak. Siz sevgili kova burçları için günlük yaşamınız, sağlığınız, iş ortamınız, iş dünyanız, arkadaşlıklarınız veya düzen kurmayla ilgili belki evlenmek, belki bir işe girmek, hayat planlarınızı, hayat düzenlerinizi oluşturmayla ilgili konularda yeni bir adım atacaksınız. Uzun zamandır bunu belki yapamadınız. Kendinizle ilgili kararlar alamadınız. Her şey havada kaldı, her şey darmaduman oldu belki. Bir türlü rayına oturtamıyorum dediğiniz iş, günlük yaşamınız, kendinize ilgili konular, sağlığınızda bir sürü sorun yaşadınız bu eski geçmiş iki yıl, üç yıllık dönem içerisinde. Bunları artık yavaş yavaş bir rayına oturtmak için kararlar alacaksınız.
Yani yeni başlangıçlar, yeni adımlar, yeni hedefler koyacaksınız kendinize. Bu da sizin hayrınıza, sizi mutlu edecek gelişmeleri getirecek ardından. Haziran ayına genel olarak şöyle bir bakacak olursak retrosu, geri hareketi biten bir gezegen var. üç Haziran'da Merkür retrosunu bitirecek, ileriye hareketine geçecek. Ama yirmi dokuz Nisan'da retrosu başlayan ve devam eden, Haziran boyunca devam eden Plüton, Satürn ve Neptün retrolarıyla birlikte Haziran ayını retrolarla geçireceğiz. Aynı zamanda siz sevgili kovalar için sağlık eviniz, sağlıkla ilgili konular, günlük hayatınız, iş hayatınız ve aşk hayatınız, çocuklarla ilgili konular, keyifsel tüm zevk aldığınız, keyif aldığınız uğraşlarınız, hobileriniz ile ilgili konularda yoğun bir etki, yoğun bir enerji harcayacaksınız. Bu konulara daha çok yöneleceksiniz Haziran ayında. Güzel etkiler alacaksınız. Evet kıymetli takipçilerim, Haziran ayına ait etkiler bu şekildeydi. Umuyoruz ki bu etkiler, bu gelişmeler hayrımıza, hepimizin yüzlerine güldürecek güzel enerjiler getirsin, güzel etkiler getirsin yaşamlarımıza. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, henüz abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram'dan da astrolog nokta hikmet adresinden de takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca zil işaretini de aktif hale getirirseniz yükleyeceğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ayrıca daha önce danışmanlık alan tüm dostlarım için destekleriniz, takdir dolu mesajlarınız için buradan tekrar teşekkür etmek istedim. Sizler de iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Yeni danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız için ekrandaki veya açıklamalar kısmındaki telefon numarasından veya Instagram'dan D M'den bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Her gününüzün bir öncekinden daha güzel geçeceği bir ay diliyorum sizler için. Haziran ayı güzellikler, huzur, sağlık, mutluluk getirsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.